Oynuyorsunuz. Çok güzel.
Egemen.
Ne güzel anlatıyorsun kendini. Hayırlı olsun. Güzel çocuklarımız. Başladı mı dersler, oyunlar diyelim daha doğrusu ha? Neler yapıyorsunuz hamurla? Ne güzel, ne güzel. 2025-2026 eğitim öğretim yılı tüm öğrencilerimize ve ailelerine hayırlı uğurlu olsun. Bugün öğrencilerimizle bir aradayım. Onlar da burada Yunus Emre Belediyesi'nin güvencesinde en iyi eğitimi alıyorlar. Piyasa fiyatlarının üçte biri oranında ailelere bu anlamda destek oluyoruz. Çocuklarımız tam gün anaokulumuzda eğitim alıyorlar. Bu 30 Eylül'e kadar da 4 tane yeni kreşi halkımızın hizmetine açıp bunu da kamuoyuyla bir kez daha paylaşacağız.